Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın arkadaşlar temizlik personeli olarak 82 sözleşmeli personel alınacak. Lise ve dengi okul mezunu olmak, KPSS 2020'den 55 ve üzeri almış olmak, 35 yaşını doldurmamış olmak son başvuru tarihi itibariyle. Hangi iller? Bakın Adana, Afyonkarahisar, Ağrı, Amasya, Ankara, Ardahan, Artvin, Bilecik, Bingöl, Bitlis, Bolu, Burdur, Çorum, Denizli, Diyarbakır, Edirne, Erzurum, Eskişehir, Gaziantep, Giresun, Gümüşhane, Hatay, Iğdır, İstanbul, İzmir, Kahramanmaraş, Kars, Kastamonu, Kayseri, Kırklareli, Kocaeli, Konya, Kütahya, Mardin, Mersin, Muğla, Muş, Nevşehir, Osmaniye, Rize, Samsun, Siirt, Şanlıurfa, Şırnak, Tekirdağ, Tokat, Trabzon, Van ve Yozgat olmak üzere 82 sözleşmeli personel alımı mevcut arkadaşlar. Temizlik personeli. Linki yorum